Değerli öğretmen ve velilerimiz merhabalar. EYSIS.io EYSIS yayınlarını kullanan kurumlarımıza özel tasarlanmış yeni nesil eğitim yönetim programıdır. Öncelikle veli panelinde hangi bilgilere verimli bir şekilde erişebiliriz? Onları sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizin verdiğiniz, tarafımıza ilettiğiniz mail adreslerinin karşılığında 1 2 3 4 5 6 şifreniz var. Bilgi güvenliğinizi sağlamak için öncelikle ayarlar kısmından şifrenizi değiştirmenizi tavsiye ederiz. Burada şifre değiştir modülüne tıklarız. 1 2 3 4 5 şifremizi giriş yaparız. Ardından yeni belirleyeceğimiz şifreye gireriz. Ve aşağıdaki önemli güncelle butonuna basarız. Ardından panelimize geri dönerek işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Çok kolay ve basit bir kullanımı vardır. Genel itibariyle öğrencimize dair etkinlikleri, takvimleri ana sayfada ulaşabiliriz. Yine randevularımıza da hakeza buradan erişim sağlayabilirsiniz. Bildirim modülümüzde ise öğrencimizle ilgili bildirimlere buradan erişim sağlayabiliriz. Performans izleme kısmında bir okulda birden fazla öğrencimiz varsa buradan hangi öğrencimizin verisine erişmek istersek onu seçiyoruz. Öncelikle bize devamsızlık bilgisi karşılıyor öğrencinin yüzde kaç oranında hangi branşın dersine giriş yapmadığı, yok yazıldı. Bunları görebiliyoruz. Ve aşağıda bu zamana kadar girdiği bütün deneme sınavlarının performanslarına erişim sağlayabiliyoruz. Yanlış yaptığı ve çok fazla aksattığı konuları görebiliyoruz. Branş bazlı bir değerlendirmeden sonra sınav geneli puan değerlendirmesi karşımıza çıkıyor. Burada ise ne kadar çok deneme olduysa onun grafiğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Birinci denemeden ikinci denemeye ciddi bir düşüş yaşanmış bu öğrenci profilimizde. Aşağıda ise 9. sınıftan itibaren kaydını otomasyon üzerinden EYSIS yayınlarıyla beraber takip ediyorsak burada gelişim özelliklerini branş bazlı akademik başarısını takip edebiliyoruz. Öğrencimizin bireysel karnesine erişim sağlamak istediğimizde ve ayrıntılı durumlarını gözetmek istediğimizde hangi konulara, hangi gün, hangi ders saati arasında giriş yapmamış buradan ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda öğretmenlerimizin durumlarımızla ilgili bıraktığı notları da görebiliyoruz. Aşağıda ise sonucunu merak ettiğimiz deneme sınavının karnesine erişim sağlayabiliyoruz. Sınıfta, şubede kaçıncı olduğunu, kaç net çıkardığını, konu başarılarını, analizlerini burada takip edebiliyoruz. Çok basit bir kullanımı var. Telefon arayüzüne %100 uyumlu, çok hızlı ve size en doğru bilgiyi burada EYSIS Yayınları'nın platformuyla sizlerin dönem boyunca yanınızda olmaktan gurur duyuyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yıl boyunca bütün soru ve sorunlarınız için yanınızda olacağız. Hoşça kalın.